Selamlar arkadaşlar. Hava çok güzel. Gayet rüzgarlı. İki gün önceki sıcaklar gibi değil. Biz de rüzgarlı havada, hava serin olduğu için bahçede ürün topluyoruz. Biberler artık bayağı olgunlaştı. Yani olgunlaştı demeyeyim. Meyveleri e, çoğaldı ve büyüdü biraz da. Biz de bunları topluyoruz. Keyif veriyor. Büyütüyorsun, yetiştiriyorsun. Meyvelerini de toplayınca hayattan lezzet alıyorsun. Şu köyü sevmiyorlar ya, ne diyeyim ben ya, bir şey demiyorum ya. Arkadaşlar maşallah biberlerimiz bayağı büyümüşler. Biz bazen şehre geçiyoruz. İki gün orada kalıyoruz. Bazen ziyaretlere gidiyoruz. Ee, köye geciktiğimiz oluyor. Bu gecikme bayağı bir meyvelerin bir anda büyümesine sebep oluyor. Mesela domateslerim daha olmadı ama biberler çok oldu. Domatesler küçük küçük, şöyle şöyle. Daha kızarmasına çok var. Çünkü en son köyde ben ektim. Domatesler de bir adam boyunu geçti yani. Güzel değil mi? <clears throat> İşte salatalıklara kocaman olmuş. İki günde büyüyor salatalık ya. Allah'tan az ektim de. <laughs> Çünkü daha önce başıma geldi. Salatalığı atıyorum. on beş kök ekmiştim. Ya artık dağıtacak insan arıyorduk salatalığı. Tabii bahçede bayağı bir eksiklerimiz var.
Arkadaşlar ee, kırarken dikkatli olmanız gerekiyor. Ee, şöyle göstereyim. Görüyorsunuzdur inşallah. Aşağı çektiğiniz zaman kırılıyor. Yani e, dallara zarar vermeden sadece meyvenin şu şekilde aşağı çekerseniz hemen kırılıyor. Çünkü dikkatli olmanız gerekiyor. Çiçekte halen biber devamlı çiçekte olduğu için sezon bitene kadar halen meyvesi, yani köy tabiriyle dölü halen oluyor. Güze kadar. Şimdi güzel patlatması oluyor ya bunun. Mangalın yanında. Şimdi biber biraz su istiyor bu dönemlerde. Domates o kadar değil. E, domates aslında suya dayanıklı bir bitki. Biz yanlış biliyoruz domatesi. Çok su isteyen bir bitki diye tanıyoruz da aslında öyle değil. Domates suyu sevmiyor normalde. Ha, susuz da yapamıyoruz illaki de. Ee, aşırı sevmiyor yani şey olarak. Bir biber gibi, bir salatalık gibi değil yani. Bu arada patlıcanlar da yavaş yavaş olmaya başladı. Burada görüyorsunuz. Neyse oraya geleceğiz de şu biberi biraz toplayalım. Bak arkadaşlar şöyle çektiğiniz zaman tık çıt diye ses duyduğunuz zaman tamam. Sabah arılara baktım biraz da. Arılar ee, yavru atımını hızlandırmışlar. Biraz fazla yavru atmışlar. Bu arada arılarımız da biberlerdeki çiçekleri geziyor. Ee, döllenmeyi sağlıyor, tozlaşmayı sağlıyor. Ee, arılar aslında bizim köy için de güzel bir nimet. Çünkü köydeki sebzeleri, meyveleri dölleyici pozisyonda. Arının ne kadar çok olması o kadar iyi. Çünkü meyve sebzeler de çok oluyor. Şimdi çoğu insan arıların bu fonksiyonunu bilmiyor. Konuşuyor boş yere. İşte Ee, evet arkadaşlar, şu bazen gözümüzden kaçıyor. Şurada küçük bir hastalık oluşmuş. Bu mantar mı değil mi onu araştıracağız. Şimdi bunlara da dikkat ediyorum ben. Arkadaşlar buraya hiç ilaç atmadım ben. Ha, ilaç attım derken yani kimyasal kullanmadım. Ee, üstünde ister istemez yaprak bitleri falan oluşuyor. Ama şu anda yok. Yapraklar canlı ve gür. Gördüğünüz gibi. Doğal ilaçları araştırıyoruz veya yapıyoruz araştıraraktan. O şekilde kullanıyoruz. Ve bu ayrı bir keyif veriyor yani insana. Çünkü köydeki yaşantı doğal. Ama köylüye bazen bakıyorum. <laughs> Kimyasal kullanıyor. Haberiniz olsun. Köylü malı, ürünü diye aldığımız yerlerde bazen öyle sıkıntılarla karşılaşmadım ama çok gördüm. Çünkü insanlar köylü pazarından alışveriş yaparken doğallığına dikkat ediyor. Doğal olsun diyor. İlaçsız olsun diyor. Organik olsun. Şimdi çoğu insan da köylü pazarından o yüzden alışveriş yapmaz mı? Haksız mıyım? Ama emin olun, bilinçsiz üretim yapan köylüler maalesef organik yapmıyor bu işi. Haberiniz ola. Dikkatli olun. Ee, ürün aldığınız yere sorun. İlaç kullanıyor musunuz? Çünkü siz doğal yemek istiyorsunuz. İlaç kalıntısı olmasın diye alıyorsunuz köylüden. Ama maalesef bazı art niyetli insanlar sizlerin bu zaafından faydalanabiliyor. Maalesef. Arkadaşlar herhalde biberimiz bayağı oldu. Daha bir sıramız daha var. Çünkü biberleri üç sıra ekmiştik. Ee, tabii bu sene karışık ektik. Şöyle göstereyim. Bura farklı bir sıraydı. Şurası farklı bir sıra. Şurası farklı bir sıra. Seneye bir planlama yapacağız. Tabii Allah ömür verirse.
Biber. Biberlerdeki çeşit kapya mesela seviyorum. Ufak cin biberi diyoruz. Seviyorum. Dolma biber. Cemele biberi ekmeyi düşünüyorum ama cemele. Merhaba. Bizim arılar geldi. Cemele biberi belki buraya uymayabilir. Çünkü öyle bir özelliği var o biberin. O topraktan başka toprakta yetişmiyor, emin olun. Arkadaşlar, bahçeden kısa bir kesit gösterdik sizlere. Emin olun, ürün toplamak kadar zevkli bir uğraş yok şu anda. Meyvelerini alırken. Bazen şey düşünüyorum. İşçiliği çok olan ürünleri nasıl yapıyorlar kardeşim ya? Ulan bamya tek tek toplanır mı ya? Tek tek biber eziyorlar. Öyle mi yapsak? Bir de bamya mı yapsak? Neyse. Allah'a emanetsiniz.